Osmanlı denizciliği ikinci Bayezid döneminde büyük bir gelişme göstermiş, tersaneler kurulmuş ve denizcilik devlet tarafından teşvik edilir hale gelmiştir. Piri Reis ve Kemal Reis gibi tarihe damga vurmuş denizciler Osmanlı donanmasına bu dönemde katılmış ve sonrasında da Osmanlı Devleti içinden pek çok büyük denizci ortaya çıkmıştır. Böylece Osmanlı bu tarihten itibaren diğer devletlere karşı büyük bir üstünlük sağlamıştır. Mühendislerimizin yaptığı büyük yelkenliler, toplar ve cesur denizcilerimizin yanında bu savaşlarda donanmaya fayda sağlayan, aslında çok da bilinmeyen oldukça garip bir silahımız vardı. Bunlar maymunlardı. Önceleri nerede ve nasıl kullanıldığı pek bilinmese de ikinci Bayezid'den itibaren Osmanlı donanmasında maymunlar görünmeye başlamıştı. Maymunların görme kabiliyetinin insanınkinden yaklaşık üç kat daha gelişmiş olmasından ötürü gemilerin gözcü kulelerinde dürbün veya bir insan yerine özel eğitimli maymunlar bulunuyordu. Eğer maymun açık sularda başka bir gemi görürse çığlıklarıyla bütün tayfaya haber veriyor, bu sayede tayfanın bir gemi yaklaştığında önceden haberi oluyordu. Böylelikle düşman gemisi onları fark etmeden önce hazırlıklar yapılabiliyor, savaşılacaksa tayfa rahat bir şekilde savaş nizamı alabiliyor, eğer savaşılmayacaksa düşman gemisinin geldiği yönün tersine gidilerek fark edilmeden kolayca yanlarından geçilebiliyordu. Osmanlı gemisinde tüm bunlar olurkense düşman gemisi olan bitenden habersiz, o kadar uzak mesafeleri fark edemedikleri için hiçbir şey olmamış gibi yolculuklarına devam ediyorlardı. Maymunlar uzun yıllar boyunca Osmanlı'da gözcü olarak kullanılırken özellikle Kanuni Sultan Süleyman devrinde Kuzey Afrika'nın geniş bir bölümünün alınmasıyla tüccarlar ve denizciler tarafından İstanbul'a da getirilmeye başlanmış ve bir zaman sonra zengin kesimin evcil hayvanları haline gelmiştir. Özellikle Galata, Azapkapı ve Tersane önlerinde maymun satışları yapılmaya başlanmıştı. Hatta bir süre sonra sadece maymun satan özel dükkanlar dahi açılmıştır. Fakat denizlerdeyken pek göze batmayan ve çok da fayda sağlayan maymunlar İstanbul'a gelip şehir içinde dolaşmaya ve çoğalmaya başlayınca bundan rahatsız olan bir kesim ortaya çıkmaya başlamıştır. Öyle ki üçüncü Murad'ın şehzadeliği döneminde yanında bulunan Molla Abdülkerim Efendi de bu maymunlardan haz etmeyen kişilerin başında geliyordu. Öncesinde imam olan Abdülkerim Efendi, üçüncü Murad'ın tahta geçmesiyle Rumeli Kazaskerliğine kadar yükselmiş ve büyük bir güce ulaşmıştır. Gayrimüslim Osmanlı vatandaşlarıyla da arası pek iyi olmayan Abdülkerim Efendi'nin esas olayı maymunlara yaptıkları olmuştur.
Evlerde beslenen maymunlardan nefret eden Abdülkerim Efendi bir cuma günü Fatih Camii'nde verdiği vaazda gayrimüslimlerin bu maymunları cinsel işlerde kullandığını iddia etmiş, cemaati de arkasına alarak doğrudan maymun dükkanlarını basarak talan etmiş ve yakalanan maymunları ağaçlara astırmıştır. O günden sonra İstanbul'da görülen her maymun çıkarılan fermanla en yakın ağaca asılır. Bundan böyle Osmanlı donanmasında da maymun kullanmak yasaklanır. İstanbul'daki maymun sayısı böylelikle günden güne azalmış, en sonunda da yok olmuştur. Abdülkerim Efendi de o günden sonra maymun keş diye anılmaya başlanmıştır.